Biliyorum, bıktınız Doors'tan. Ben de bıktım. Ama kafaya koydum yani. Bu geri zekalı oyunu bitirmem lazım. Bak bu videoda da bitiremezsem bu benim son Doors'ta otel videom olabilir. Yani belki. Evet, biraz clickbait yapmış olabilirim. Neyse onu geçiyoruz. Bu videom Doors videolarımın arasındaki en ciddili Doors videosu olabilir. <laughs> Bu arada pek video atamadım, işler yoğundu.
Bana ne amına?
Ama merak etmeyin, aklımda daha çok güzel videolar var. O zaman videomuza geçelim. Hah, bu arada dislike atmayı unutmayın değil mi?
Ha gayret, haydi bismillah. Evet, bu arada size nasıl ilerleyeceğimi, ölürsem ne yapacağımı söyleyeceğim şimdi. Çünkü gerçekten bitirmek istiyorum oyunu yani. Mobilde nasıl olacak bilmiyorum ama. Vallahi hadi hayırlısı. Arkadaşlar şimdi tek oynuyorum. Gidebileceğim yere kadar gideceğim. Çünkü umudum bitirmek ama bitireceğimi zannetmiyorum. Eğer ölürsem hiç denemeden direkt yanıma kardeşimi alacağım. Yani oyuna. Çünkü yani oyunu benden daha iyi biliyor. Benden daha çok oynadı. Evet. Küçük kardeşimi alacağım. Oyunu dört beş defa bitirdi. Belki daha fazla bitirdi. Ben bir kere bile bitirmedim. Yani kanalımı siliyorum. Yani uzun lafın kısası benden iyi oynuyor bu oyunu. Uh-oh. Uh-oh. Ha on beş. Lan! Rush gelebilir. Ne diyorduk? Kardeşimi yanıma alacağım ki beni yönetebilsin. Mesela ellinci kapıda çıkan figüre yenilip duruyorum. Yapamıyorum aga. Evet, gerçekten kanalımı siliyorum. Bir de oyun kanalı. Onunla oynarken umut... Aa! Bak bu neydi şimdi? Onunla oynarken umarım kazanacağımı düşünüyorum.
Bana ne amına?
Lan gene yanlışlıkla bastım. Telefonuma bildirim gelip duruyor. Bazı kör noktalarda da bizi göremiyormuş yani. Ama ben onu yeni anladığım gibi uygulayacak kadar salak. Uygulayamayacak kadar pardon. Konuşmayı da unuttum ana. Beynimin ön lobu doldu. Beynimin ön lobu doldu, kafayı yiyeceğim. Lockpick gerçekten çok iyi. Kaçıncı kapıya geldik? yirmi yedi. Eee, yavaştan. Adı neydi lan? Seek miydi? Yok lan. Ya ben bunların isimlerini karıştırıyorum. Screech'tir, Seek'tir, neyse. Hayır. Bu kim? Bu kim lan? Ne oldu lan az önce? Lan! Ambuşunu s**. Oğlum ben ambuşa yenildim lan. Nasıl yenildim ambuşa?
Ee, şey o hep gidip geliyor.
Bana ne amına?
Gidip geliyor mu?
Yeah.
Ee?
Yani yeşil, yani Rush gibi.
Ha yeşil, senin beynini s**. Oğlum bunda da iş yok. Bana anlattığı şeye bak. Rengini mi soruyorum ben sana? Oh, yedik biz bu oyunu bitiremeyeceğiz. Vay babam vay.
Gel anam gel, bir de videoda övdüm seni gerizekalı. Bu arada Türk müsün kardeşim? Ana. Yeni görüyorum lan şu fotoğraf e, kurbağa şeyini neyse. Kaç kere bitirmiştin lan sen oyunu? dört beş kere oyunu bitirmiş. Vay da anam vay. Ya abi bak yeter artık ya. Bıktım artık. Yatakların içine girmekten yanlışlıkla. Beni yönlendir. Eğer gelirse. Rush'ı falan bilirim de. Ne ambuştur bambuştur. Sen hep düz hep düz. Bana bakma. Bu dolaplar düşünce bir, bir canavar mı geliyormuş? Öyle bir şey duydum ama pek bir bilgim yoktur. Kim geliyor?
Rush herhalde.
Hayır. Ses geliyor, ses geliyor. Hayır! Orospu çocuğu. Evet. Eymen beni yeniden doğuyor. Doğduruyor. Ne yapıyorsa yapıyor.
E, kendini verme.
Neyse tamam, teşekkür ederim. Burada eşyalarım düşmüş. Rush'ın da anasını... Yukarıda bir şey var. Para mı onlar? Sarı. Gir gir. Hep beraber olalım lan. Birimiz ölürsek iş bitti. Sen de ölmemen lazım. Ne yapacağız burada? Tamam dur dur ben aç ya da sen aç. Ben şimdi kullanmayayım. <laughs> Evet. İki tane dolap var. Burada bekleyelim. Risk atmaya gerek yok. Bu nerede lan? Düşünsenize yanlışlıkla çıkma tuşuna basıyormuşuz. Ne oluyor lan? Öldün mü? Ya ne oluyor? Gene bir şey oldu hemen, ne yapacağız? Bu kim lan? Bu kapı niye böyle? Bir ses geldi. Bir ses...
Gel, gel benimle.
Dola...
Şurada saklan.
Yatağa saklanıyor.
Görmediği sürece o zaman e, yani ölmüyor.
Buldun mu anahtarı? Tamam açıyorum haydi. Aynen aynen. Aynen. Evet yavaştan mini boss'umuza, mini Pekka'mıza geldik olduk. Hakkımızda hayırlısı. Gene bu abi. Neyse pilini boş harcama, ışık var ya. Uh-oh. <laughs> Ölürsen gerçek hayatta da ölürsün. Bak sakın. Her şeyini ver, her şeyini. Her şeyini. Hadi abi, hadi abi. Tamam tamam, bunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. Önümüzde bir şey var. Önümüzde niye içecek uçuyor? İçecek diyorum, ilaç. Sol mu, sağ mı, sol mu? Tamam neyse neyse, dur bekle bekle. Öldün mü? Geber. Şimdi şöyle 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 şöyle, tamam tamam, sağ sol sağ sol. Fark etmez. Hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi, bu kolay bu kolay bu kolay. Tamam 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 tamam. Abi ben niye bu kadar kastım? Bye bye.
Oğlum çok iyi lan. Evet beş kapı kaldı. Bebek gibi alın. Bebek gibi seviniyor. Sen şu dolaba ben bu.
Ve Ice var herhalde.
Hayır.
Seni uyarmıştım lan, ne oldu? <laughs>
Hayır abi, hayır abi. <laughs> Şu kapıyı var ya geçersek Eymen var ya. Ben arkadaşlar ellinci kapıdan öteye gidemedim. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı açıyorum. Geldi kör. Aa kör kör geldi. Hadi hemen beni yönlendir. Ne yapmam lazım şimdi?
Ne?
Nasıl lan?
Benim eşyalarım sende var mı? Çömel, çok yakınında gitme, benim eşyalarımı al. Kitap ama. Ses gelecek kitaba yakınsın diye.
Şuradan zaten kör. Ben kitap bulacağım da bu. Hangi kitap ya?
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Nerede?
Orada orada.
Heh.
Geliyor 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 geliyor. İşte geliyor.
Dolaba mı gireyim?
Yok girme. Çok yakın olursa. Arkandaki kapının arkanda.
Tamam.
Dikkat et kendisi. Tamam. Kapının başına başına
Ne yapacağım bu kağıtla?
O, o kağıt sana göre.
Ha sıralamasın tamam. Ben bir şey göremiyorum. Ne yapacağım?
Orada.
Biri pıs dedi. Ya abi dön artık. Papazlık yapma burada. Kitap buldum. Kitap. Kaç tane kitap buldum?
Dön dön. Sağına doğru git. Sağına. Oradan öne dümdüz. Sağına. Dümdüz. Orada kitabı var. Ama geliyor geliyor geliyor.
Dolaba gireyim mi?
Geliyor geliyor.
Gireyim mi? Giriyorum. Geliyor diyor beni şey deyin. Kaç daha kitap alacağım?
Ee, şey dört tane.
Ne zaman dolaba gireyim?
Çok yakın. Yok.
Sen bana girdi.
Gir gir gir.
Ne yapacağım şimdi? Tüt tüt. Evet evet mini game mini game. Hayır.
Gel hemen gir hemen. Hemen gir.
Gir diyorum olmuyor.
Oğlum ne oluyor? Adam çarptı. Ne yapıyorsun? Ay hemen gir hemen gir. Gir.
Girdim. Evet şimdi. Lan. <laughs>
<laughs> Çocuğu. Neyse, son Doors videom değil de The Hotel pek gelmeyebilir. Başlık yüzünden yani. Neyse, siz bu videoyu çerezlik video olarak sayın. Daha çok güzel videolar gelecek.